Bir diğer ayete baktığımızda, ayeti biraz önce altıya ellide geçmişti açıklama olarak. NEBİ ve Resul kavramları doğru anlaşılmadan Kur'an'ın mesajının da doğru anlaşılması mümkün değildir. Yani NEBİ ve Resul kavramları çok iyi bilinmesi lazım. NEBİ, Resul'ün beşer kısmına denk gelmekte, Resul kısmı ise direkt olarak Allah'la bağlantılı olan vahyi alan kısmına denk gelmektedir. Kur'an'ın mesajının da doğru anlaşılması mümkün değildir. Bu kavramların doğru bilinmemesinin sonucunda Allah'a ve Nebi'ye ait olmak üzere iki ayrı din ortaya çıkmış bulunmaktadır. NEBİ ile bağlantılı olarak insanların yaptıkları e, farklı yapay kutsallaştırmalar var. Nebi'nin yaptığı her şeyi sünnet kapsamına alıp sokmaktadırlar. NEBİ yemek yemekte, NEBİ evlenmekte, NEBİ sakal bırakmakta, NEBİ ticaret yapmakta, NEBİ e, ailevi, sosyal, siyasal, ekonomik farklı alanlarda farklı işler yaptı. Hepsine sünnet denmesi, hepsi de sünnettir, hepsi de sünnet kapsamındadır tarzı iddiaları kesinlikle Allah'ın ölçüsüyle örtüşmemektedir. Nebi'nin yaptığı beşeri olarak kendi düşüncesi, kendi çabası, kendi yeteneğiyle, kendi insani ilişkileri yapmış olduğu işlerdir. Kendi yeteneğiyle alakalı şeylerdir. Bunlara sünnet demek doğru değildir. Bu bir çarpıtmadır. İşin gerçeğinde <clears throat> işin gerçeğinde ise Allah ile bağlantılı olan Resul kapsamıdır. Resul kapsamı direkt olarak Allah'ın e, dinin kapsamını oluşturması, dinin ölçüsünü oluşturması, helalı haramı oluşturması ve ümmetin, yani Allah'ın dinini kabul eden, o din kapsamında bulunanların hayatını oluşturan bir çerçeve Allah oluşturuyor. Dinin kapsamı sadece Allah tarafından belirlenir. Allah tarafından oluşturulur. Dinde Allah'ın hiçbir ortağı yoktur. Resul Allah'tan vahiy alır ve o vahyi tebliğ eder, en güzel şekilde hayatında somutlaştırır. Kur'an'ın somutlaşmış haline sünnet denir. Ama birileri kalkmış Nebi'nin e, temizliğine sünnet demiş, Nebi'nin taşla taharet olmasına sünnet diyor, Nebi'nin e, insanlarla konuşması, Nebi'nin sağ elle yemek yemesi, Nebi'nin ne diyeyim farklı farklı işleri e, ya da evliliği ya da farklı olaylarını her şeye sünnet diye söylemeleri kesinlikle e, sünnet değildir. O beşer kapsamındaki hayatında bireysel, ailevi ve toplumsal yaşayışıdır. Yani bunu bu doğrultuda motamot e, Nebi'nin hayatını taklit etmek ya da taklit etmeye çalışmak doğru bir şey değildir. Asıl olan Nebi'nin bizim ulaşmamızı istediği ölçü, e, keyfiyet, o hazine Allah'ın ayetleri kapsamında Allah'ın bize göstermek istediği, e, Resul'ün eliyle bize göstermek istediği, Resul'ün eliyle somutlaşan sünnet Kur'an'ın hayat bulmuş halidir. Kur'an'daki mesaj gerçekten hayatımıza dokunursa, Kur'an'daki mesajla biz Allah Resulü'nün güzel ahlakını üzerimizde sergilersek, somutlaştırırsak gerçek sünnet budur. Nebi'nin sünneti Kur'an'dır. Kur'an hayat bulmuş halidir. Allah Resulü adaletten taviz vermiyor zerre kadar. Dürüstlükten taviz vermiyor. İşi ehline veriyor. Zekatı, infakı sonuna kadar yapıyor. Toplumda adaletsizliğin karşısında sonuna kadar direniyor. Gerçek sünnet bu saydıklarımızdır. Allah'ın ölçüsünü hakim kılmaktır. Onu anlamak, bireysel olarak, ailevi olarak, toplumsal olarak toplumda ezilenlerin elinden tutup kaldırmak, adaleti sağlamak, insan olmak, güzel ahlakı tamamlamak gerçek sünnettir. Yoksa şekil sünnet değildir. Allah Resulü günümüzde gelseydi gerçekten günümüzdeki Allah Resulü'nün şekli cübbe sarık tarzı mı olurdu? Günün şartları e, günün şartları içerisinde maruf olan ölçü, toplumda var olan ölçü neyse Resuller o toplumun yaşayışına göre bir yaşayış sergilemişlerdir. Asıl ölçü Resul kapsamında gelen ayetlerin hayat bulmasıdır. Asıl sünnet o ayetlerin canlanması, Kur'an'ın ya da daha önce gelmiş olan vahyin, risaletin Resuller eliyle toplumda hayat bulması. Budur sünnet. Bütün Resullerin sünneti vardır. Birileri kalkıyor Nebi'yi kutsallaştırmaları, Nebi'yi kutsallığın da ötesine geçirerek e, putlaştırmaları, tapınacak duruma getirmeleri. Allah ilk olarak onun nurunu yarattı, onun nurundan her şeyi yarattı. E, vahdet-i vücutçular, tasavvufçular ya da farklı ekoldeki insanlar e, bu tarz iddiaları kesinlikle Allah'ın mesajıyla uyuşmamaktadır. Allah'ın mesajına terstir, tevhide terstir, İslam'ın bütünlüğüne terstir. Yani bunun çok iyi bilinmesi lazım. Bu iddiaların doğruluğu yanlışlığı Allah'ın mesajı bilinirse doğru yanlış ortaya çıkar. Tartıl, tart, tartmamız lazım. Kimden hangi bilgi gelirse gelsin tartmamız lazım. Allah Resulü bizde ümmetinden istediği bu feraseti yakalamaktır. Gelen bilgiler gerçekten zihinleri kirletmek için mi gelmiştir? Zihinleri alt üst etmek, zihinleri örtmek, kirletmek için mi gelmiştir? Yoksa Allah'ın ölçüsü Kur'an ile, Sünnetullah ile, afakta enfustaki gördüğümüz ayetler, e, fıtratımız ile alakalı ayetler ile alakalı bir paralellik mi arz etmekte?
Güzel ahlakı mı tamamlamakta, yoksa birilerine şöhret, birilerine makam, itibar mı sağlamakta, birilerinin kazançlarını mı arttırmakta? Allah'ın ölçüsü insanların insanca yaşamasını, ahlaklı olmasını, sınıf farklılığının olmaması, tek sınıfın olması, bütün insanların eşit, dilleri, dinleri, dilleri, renkleri ne olursa olsun, makamları ne olursa olsun bütün insanlar eşittir. Yani Allah Resulü'nün amaçladığı da güzel ahlakı tamamlamak. Güzel ahlakın ölçeği de çerçevesi de Allah'ın dini olan Kur'an'da bulunmakta. Biz seni bütün insanlığa yalnızca müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ne var ki insanların çoğu bu gerçeği anlamıyor. Allah bütün insanlara merhamet etmekte, bütün insanlara akıl vermiş, bütün insanlara fıtrat vermiş, bütün insanlara kainat üzerinden somut ayetleriyle hakikati görmeleri için Allah onların bütün hepimizin elinden tutma, tutmaya çalışıyor Allah. Yol gösteriyor. Resuller de aynı şekilde Allah'ın bize merhametidir. Bize dosdoğru yolu gösteriyor Resuller aracılığıyla. Resullere vahiy ulaşıyor ve o vahiyi en güzel şekilde Resuller hayatlarında somutlaştırıyor ve ümmete de bütün insanlığa da Resul ayetleri tebliğ etmekte ve sünnet kapsamında ayetleri somutlaştırmaktadır. Öğüt ver. Sen yalnızca öğüt vericisin. Tebliğ eder, insanların kirli zihinlerini aydınlatır bütün Resuller. seksen sekize yirmi birde geçmekte. Kimseyi zorla inandıracak değilsin. seksen sekize yirmi ikide geçmekte. Dinde zorlama yoktur. Allah'ın ölçüsü bütün insanların kirlenmiş olan vicdanları ve zihinleri temizlemek içindir. Kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmayan ve dininizi tamamladım diyen Allah, elçisine sadece bu mesajı iletme görevi vermiştir. O mesajı en güzel şekilde anlama, tebliğ etme, yaşama ve o mesajı somutlaştıran Allah'ın Resulüdür. Sünnet, Kur'an'ın somutlaşmış halidir, hayata dökülmesidir. Ama birileri kalkmış Allah Resulü'nün her şeyine sünnet demişlerdir. Ama bu gerçekte sünnet değildir. Yatmasından, yemek yemesinden, uyumasından, yürümesinden birçok şeyi beşeri kapsamında olan şeylere de sünnet demişlerdir. Yani insanları Allah Resulü'nün gelen ayetlerini insanların öğrenmesi, anlaması ve güzel ahlak oluşturması olmazsa olmazdır. Kur'an'ın mesajı budur. Ama birileri peygamberi putlaştırması yanlıştır. Şöyle yürümüş, böyle yürüyeceksin. Böyle yemek yemiş, böyle yemek yiyeceksin. Böyle oturmuş, böyle oturacaksın. Böyle uzanmış, böyle uzanacaksın. Tarzı şeyler insanların doğallığını, özgünlüğünü, fıtrat yapısını bozmaktır. Birilerini taklit etmek yanlıştır. İslam'ın özünde, yapısında var olan mesajı anlayıp kendi orijinalliğinde, doğallığında onu en güzel şekilde fıtratında somutlaştırmaktır.
Allah RESULÜ bunu istiyor. Bunu Allah bunu istiyor. Allah RESULÜ de bunu anlıyor ve bize Kur'an'ın ayetini somutlaştırarak bize gösteriyor. Kur'an'ın somutlaşmış hali, ölçüsü, mesajı gerçek sünnettir. Bu yapılmalıdır. Allah'ın mesajına baktığımızda Allah dönüp dönüp adaletli olun, merhametli olun, insan olun, ahlaklı olun diyor.